Merhaba çocuklar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Okulunuzu, öğretmenlerinizi, arkadaşlarınızı çok özlediniz biliyoruz. Bizler de sizleri çok özledik. Ee, ama bir süre daha uzaktan eğitime devam etmek zorundayız. Öğretmenlerinizle ve arkadaşlarınızla internet üzerinden yaptığınız canlı yayınlarla görüşmeye devam edeceksiniz. Evde kalmak zorunda mıyız? Okulumuzu çok özledik, okula gitmek istiyoruz, sürekli evde olmak çok sıkıcı dediğinizi duyar gibiyim. Evet, bir süre daha evde kalmak zorundayız. Okuldaki son dersimizde tüm dünyayı dolaşan bir virüs var demiştik. Hatırlayacaksınız hepiniz. E, artık bu virüsü çok iyi biliyorsunuz, koronavirüsü. E, bu virüsün yayılmasını önlemek e, ve sağlığımızı korumak için bir süre daha evde olacağız. Peki bu virüsten nasıl korunacağız? Üç tane önemli kuralımız vardı. Birincisi, temizliğimize çok dikkat edeceğiz. Özellikle el, göz ve yüz temizliğimize. İkincisi, çok iyi ve sağlıklı besleneceğiz. Üçüncüsü de iyi bir uyku, düzenli ve yeteri kadar uyku da vücudumuzu güçlendiriyor demiştik. Tüm bunlara dikkat edersek bu virüs bize hiçbir şey yapamaz. Aslında e, bu virüs çocukları hasta etmiyor. Belki büyükler e, bundan bahsetmiştir. Ama çocuklardaki mikroplar e, büyüklere bulaştığında e, tehlikeli olabiliyor. Dede ve anneanne gibi sevdiklerimizi korumak için evde kalıp bu kurallara dikkat etmeliyiz. Bu gerçekten çok önemli bir görev ve hepimiz bu görevi yerine getireceğiz. Peki evde kaldığımız süre boyunca neler yapabiliriz? Bol bol kitap okuyabilirsiniz, resimler yapabilirsiniz, kendi masal ve hikayelerinizi yazabilirsiniz, anne ve babanıza işlerinde yardım edebilirsiniz, yeni oyunlar keşfedebilirsiniz. Hatta bununla ilgili size bir görev vereceğim. Herkesin bir oyun düşünmesini istiyorum. Ve bu oyunun kurallarını yazacağız. Bu oyunumuza bir isim bulacağız. Okula döndüğümüzde de sınıfta tüm arkadaşlarımıza bu oyunu anlatacağız. Sonra her teneffüs birimizin oyununu oynayacağız. Bakalım en eğlenceli oyunu kim bulacak? Gerçekten çok merak ediyorum. Hepinizi çok özledim. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.